Keşke, ben bunu her zaman söylüyorum. Kızımı koruyamadığım için keşke ben öleydim bugün, benim kızıma bir şey olmasaydı. Ama gel gelelim ki demek ki dünyanın her türlü zorluk, her türlü zorluk ve acımasız şey bizden geldik. Allah bırakmasın. Rabbim kızımın hakkını bırakmasın. Dün Erzincan'daydım. Dün Erzincan'daydım. Annesiyle tabii ki görüştüm. Görüşmesi yarım saat zaten ağlamakla geçti. Tek söylediği şey, Rabbim benim kızımın hakkını bırakmasın. Rabbim kızımın hakkını bırakmasın. Yani dünyada böyle bir zulüm yoktur. Toplumun gerçekten bazen artık başka bir açıdan bakmak zorundadır. Bir aile katlediliyor, bir aile zulüm altında. Bu süre içinde bu kadar çıkan delil ve tespitlere gerçekten artık toplum bakması lazım. Hele de art niyet, hele de küfürler, hele de istediği bir şekilde bir aileye topyekün küfür ve hakaret ve istediği her şeyi söylüyorlar. Yani böyle bir hak herkes olmaması lazım. İşte dün çıkarken yere düştüm, <clears throat> elimin üzerine düştüm, kolum da kırıldı. Neyi anlatayım bilmiyorum ki, ne diyeyim. Sadece insanların bir tek noktaya bakması, biz ne diyoruz boştur. Biz diyoruz bilimle bakın boştur. Biz diyoruz delille bakın boştur. İlk gün söylediğim gibi Allah'a havale etmişim. Rabbim bırakmasın. Ya vallahi kızıma mı yanayım, eşime mi yanayım, oğluma mı yanayım, abime mi yanayım, buradaki aile fertlerine mi yanayım?